Kamil'in bu kadar çalışkan
O rolü sildik acı akşam. Ee, çünkü ben orada Cenk'e bağırmaya çalışmadım. Şey alamamışım. Fısıltıyı alamamışım. E, Cenk de duyunca karşılık vermek zorunda kalıyor. Sancar. E, o bana karşılık verince ben de geri adım atamıyorum. Yani karakterler o şekilde. Ee, o yüzden şey yaptık. Sildik o rolü. Devam ettirmeyeceğiz yani. Oraya dahil olan herkesle konuştuk. Herkes okey o konuda. O rolü şey yapmıyor. Devam ettirmeyeceğiz yani. Ben şeye Revenge'dir, Gun'dır girmeyeceğim o işlere. İstemiyorum abi. Gerçekten çok erken daha. Gerilmek, şey yapmak istemiyorum ben şu anda. Ya Cenk'in Cenk'in yapması normal. Hani Cenk öyle bir adam. Karakter. İşte orada ama işte benim teknik aksaklığımdan dolayı ben şeye alacağıma bağırmaya almışım. İki kere basmışım yani. Cenker de onu fark ediyor ama işte geri adım atamayınca şey yap. Erkenden kestik onu. Şey sanmış yani. Benim e, duyurmaya çalıştığımı sanmış. Bilerek yaptığımı falan sanmış. O yanlışlıkla olduğu için şey yaptı. Saldık. Gerek yok yani. Oğlum şunu unutmayın. Bak bunu öğrenin artık. Ben O C sinirlenmem. Kolay kolay. O C sinirlenirsem de çıkar giderim oradan. Oyundan çıkarım yani. Bunu öğrenin artık amına koyayım ya. Öğrenin ne olsun artık ya. Sinirlenirsem de kendime sinirlenirim yani. Driver Kamil lazım. <laughs> Ay. Ayarlarız, hallederiz. Hallederiz. Oğlum ben çok temiz söndüm. Sencer geri adım atamadı. E Sencer çok güzel söyledi ama ki ben geri adım atamadım. Sekiz kere girdik birbirimiz orada ya. Çok saçmaydı yani. Cenk ve Kamil tanışıyor bu arada. Tanışıyorlar. O bana yazdılar bu arada. Ben kendimi fısıltıya alamamışım. Yani Zoe erkeklik olsun diye yanında Zoe vardı. Zoe erkeklik olsun diye ben laf söylüyordum şeylere tamlara da. Fısıltı alacağıma şeyi alınca yanlış oldu. <laughs> Bu şehir yanarsa bu arada harbiden Zoe yüzünden yanar ya.
Yanarsa Zoe, Zoe yüzünden yanacak bu şehir. <laughs>